Beşiktaş Süper Lig'de on iki hafta sonunda altı galibiyet, dört yenilgi ve iki beraberlik elde etti. Kartal yirmi puan topladı. Yarın konuk edilecek Samsunspor'un ise yirmi üç puanı bulunuyor. Beşiktaş kazanırsa puanlar eşitlenecek. Karadeniz temsilcisi galip gelirse, aradaki fark altı puana çıkacak. Beraberlik halinde iki takım özelinde pek bir şey değişmeyecek. Büyük krizler siyah beyazlılarda krize dönüşen bir Rafa Silva olayı yaşanıyor. Ayrıca Fenerbahçe derbisinde kırmızı kart gören Orkun Kökçü de Samsunspor'a karşı görev yapamayacak. Kartal'ın orta alanında ciddi sorunlar bulunuyor. Karadeniz temsilcisi ise bu sezon hem lig hem de Avrupa'da çok iyi bir performans sergiliyor. İspat mücadelesi eğer Beşiktaş zorlu karşılaşmayı kazanırsa takıma bambaşka bir hava gelebilir. Rafa ve Orkun'un yokluğunda futbolcuların özgüveni yükselebilir. Ancak kötü bir sonuçta bu tablonun tam tersinin yaşanacağı da bir gerçek. Kısacası yarınki Samsunspor sınavı, bir maçtan çok daha fazlası.